Şimdi sevgili seyirciler, bu izlediğimiz milyonlarca dolarlık fon vurgununun kilit isimlerinden biri Ali Yörük. Seçil Erzan'la dostlukları tam on yedi, on yedi yıl öncesine Çorlu'ya dayanıyor. Yani her şeyin başladığı ve fon yalanı ortaya çıktıktan sonra Erzan'ın kaçtığı yere. Peki kim bu Ali Yörük? Ne iş yapar? Gelin merak edilen bu soruların yanıtlarına haberimizden bakalım.
Milyonlarca dolarlık fon vurgununda tüm gözler Seçil Erzan'ın üstünde toplanmış durumda. Ancak Erzan'la birlikte o davada tam yedi sanık var. Diğerlerinin adı bile anılmıyor. İçlerinden biri çok kritik. O da Ali Yörük.
Seçil Erzan'la Ali Yörük'ün tanışıklığı tam on yedi yıl öncesine Çorlu'ya dayanıyor. Yani her şeyin başladığı ve her şeyin bittiği yere.
O zamanlar Seçil Erzan veznedardı. Yörük zaman zaman para veriyordu, faiziyle alıyordu Erzan'dan. Çorlu'da bir otomobil bayisinde satış müdürü olarak çalışan Ali Yörük yıllar sonra milyonlarca liranın sahibi ve yeşil sahaların ünlü isimlerinin hayatlarının çalımını yediği yüksek getirili fon yalanının tam ortasındaydı.
Ali Yörük milyonlarca doların toplandığı isimdi. Çanta çanta paralar ona veriliyordu.
Emre Çolak'tan üç milyon iki yüz bin dolar para aldım ancak bu zamana kadar herhangi bir ödeme yapmadım. Bu parayı kardeşi Emrah Çolak Emre'nin hesabından çekip Ali Yörük'e şubede teslim etti. Ali Yörük bu parayı şubede gişelerin önünde herkesin görebileceği şekilde teslim aldı. Sonra ben de Ali Yörük'ten teslim aldım.
Semih Kaya da parasını Ali Yörük'le Erzan'a ulaştıran isimlerden biriydi.
Ali Yörük Seçil Erzan'a getirdiği, taşıdığı her paradan iddiaya göre komisyonunda alıyordu ve hem de kendi belirlediği kadar.
Ali Yörük başta tefecilerden de para bulup bana getirirdi. Sonrasında bu parayı faiziyle geri alırdı. Ali Yörük benden boş senet alıp imzamı da almıştır.
İş insanı Bülent Çeviker de iki milyon yüz on sekiz bin dolarını Ali Yörük aracılığıyla Seçil Erzan'a ulaştırdı. Yörük'ü bankanın para taşıma firmasında çalışan olarak tanıdılar. Sonra da Yörük paranın dört yüz bin dolarını kendine aldı. Ali Yörük kimlikten kimliğe de giriyordu. Bir seferinde parasını isteyen Çeviker'in eşiyle banka görevlisi Ali Böğürgöz olarak konuştu.
Ben çok arada töhmet altında kalıyorum.
Bugün olma ihtimali var mı?
Ali Bey bugün...
Yani bugün, yani ben elimden geleni yapıyorum. Bugün yetiştirmek için mücadele ediyoruz ama yetişmezse diye saat on kesin diyorum.
Savcılık kilit ismin yurt dışı kayıtlarını da inceledi.
Ali Yörük son dört yılda tam kırk iki kez Bulgaristan'a günübirlik gidip geldi. Yurt dışına çıkış tarihleri de çok manidardı. Çünkü her fon yalanına kananlardan parayı aldığında soluğu yurt dışında alıyordu.
Öyle ki Galatasaray'ın file bekçisi Fernando Muslera'nın yedi yüz bin dolar verdiği o ayda yurt dışına çıktı. Akıllara tabii ki paralar yurt dışına mı kaçırıldı sorusunu getiriyor. Tutuklu sanık Yörük hakkındaki suçlamaları kabul etmedi. Fon dolandırıcılığındaki bir başka kilit isimse şube müdür yardımcısı Asiye Öztürk. Çünkü neredeyse her alınan paraya karşılık verilen belgelerde onun da imzası var. İfadesinde de imzayı kabul etti. Ancak yoğunluktan neye imza attığını bilmediğini söyledi.